Arkadaşlar herkese merhabalar. Spor endeksi ile alakalı çok fazla soru geldi. Bu tarafla alakalı elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bir yayın yapmaya çalışacağım. Her şeyden önce endekste işlem gören hisse senetleri Beşiktaş Futbol Yatırımları, Galatasaray Sportif, Fenerbahçe Futbol ve Trabzonspor Sportif. Yani bu dört tane hisse senedinin hareketleri endeksi belirliyor arkadaşlar. Endeks tarafında Amerikan doları bazında baktığımız zaman ABD doları cinsinde 2011'den başlayan düşüş aşağılara doğru devam etmekte. Endeksi, yani biz spor endeksini endeks 100 ile kıyasladığım zaman spor endeksi halka arzından sonra BIST 100 Amerikan doları bazında eksi 26.71, X spor endeksi eksi 80.19'luk bir getiri elde etmiş. Arkadaşlar burası önemli. Burayı eğer pandemiden itibaren alabilirsem, şurası yanılmıyorsam pandemi mumu, bakın pandemiden itibaren endeks 100 tarafı artı 93.89'luk bir getiri elde etmiş. Bir spor endeksi eksi 35.72. İndikatörü kaldırıp tekrar grafiğime döndüğüm zaman Amerikan doları cinsinde şu anda arkadaşlar 52 dolar 55 centlerde endeks. Endeksin all time high'ı, yani gördüğü en yüksek seviye, yanılmıyorsam arkadaşlar burası 2011 Nisan, evet 2011 Nisan ayı 986 dolar 06 centlere tekabül ediyor. Şimdi arkadaşlar bu tarafta şöyle bir yapı oluşturursak, bakın 986 dolardan 52 dolar 55 centlere düşen bir trend var. Şurayı 2018 pandemi, bakın 2018 pandemi, hatta grafiği bir aylıklara alacağım daha net gözüksün. Burası 2018'de gördüğümüz en düşük seviye, görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar, 42 dolar. Buradan bir hareket etti. Tam bir toparlama aşamasına geldi. Pandemi mumu arkadaşlar, bakın pandemide gördüğü dip seviye 44 dolar 91 sent. Burada biliyorsunuz maçlar iptal oldu, o oldu, bu oldu. İkisini birleştirdiğim zaman, yani all time low'la pandemiyi birleştirip bir trend aldığım zaman arkadaşlar bu şekilde bir yapı gözüküyor. Şimdi buranın Ağustos Eylül aylarında üzerine attık fakat kalıcı olamadık. Bu taraf tekrar bir satış baskısıyla karşılaştı. Aşağıda arkadaşlar şurası önemli bir maliyetlenme bölgesi, koordinat olarak 41 dolar 36 sent, 51 dolar 75 sent. Burası orta vade uzun vade için çok ama çok önemli bir maliyetlenme bölgesi. Şöyle üçgen takozvari bir yapı oluşturuyoruz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bakın geldik. Bu şekilde bir yapı var. Yani burada artık nasıl anlatayım arkadaşlar? Burada artık grafik çok fazla sıkışmaya başladı. Özellikle Amerikan doları cinsinde. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız acaba burada bir likidite alım mı yapıyor diye bir soru işareti de akıllarda dolaşıyor. Şimdi Türk lirası tarafına dönüp Türk lirası tarafında grafiğimize baktığımız zaman aylıklarda 5800 liralardan 2273 liraya kadar gelen bir düzeltme var. Grafiği günlüklere aldığım zaman arkadaşlar, aylıklardan günlüklere aldığım zaman bunlar eğitim çalışmasıdır, yatırım tavsiyesi içeriği içermez, bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle bir XA, B, C ve D pembe ile çizdiğim bir yapı var. Buranın hedefi eğer trend aşağıya doğru devam ederse 2168.43 liralara tekabül ediyor. Ayrıca şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. XA, B, C ve D burada farklı bir harmonik formasyon yapımız var. Burası da 2165.33'ler seviyelerine tekabül ediyor. Yani 2168.43 ile 2165.33 arasında iki tane formasyonun D noktası oluşuyor. Fakat arkadaşlar bakın burası önemli. Harmonik formasyonlarda bir nokta olarak PRZ bölgesi belirlenmez. Adı üzerinde burası bir bölgedir. Burayı bölge olarak belirlemekte fayda var. Fakat buralar 2165.33 ile, çok özür diliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. 2168.43 artık buralar önemli noktalar olarak karşımıza çıkacak. Şu bölgede bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Trendi çok yukarıdan almadım. Alçak tepeler, alçak dipler olarak gelen yapı burada kırıldı arkadaşlar. Yani burada benim market yapım değişti. Geldik. Yeni bir yüksek yaptık. Şu anda bu yeni yükseğin düzeltmesini yapıyoruz. Şurada bir gap boşluğumuz var. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız burayı alacak, almayacak. Bunu göreceğiz. Videoların altına arkadaşlar şeyden sonra çok fazla yorum geliyor. Endeks analizi sonrası. Endekse ait hisselere bakıp bakamayacağım soruluyor. Arkadaşlar 2025 Aralık ayı itibariyle bu kanalda sadece Endeks 30, Endeks 50 ve çok hacimli Endeks 100 hisseleri dışında herhangi bir şey bakılmayacak.
Düşük hacimli veya saydığım kriterlerin dışında olan hisse senetlerine katıl topluluk tarafından bakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.